Sevgili arkadaşlar merhaba. Şimdi sözcük türlerinde isimle alakalı ben başka ne bileceğim? Şimdi ne dedim ben size? İyelik ekleri nereye gelir? İsme gelir. Ha, mesela iyelik eki alıp da sıfat olarak karşıma çıkan bir sözcük yok mu hocam? Var. Onu da söyleyeyim hemen lafı gelmişken. Şimdi güzelim, güzelim Anadolu dediğimizde, güzelim Anadolu dediğimizde güzelim, şuradaki im nedir? Benim güzelim, bana ait. Buradaki im ne ekidir? İyelik ekidir. Evet, iyelik ekleri isimlere gelen çekim ekidir ama ne olmuş burada? Sıfata gelmiş. Hocam ben isim ya da sözcük türleriyle alakalı adlara ya da alt soylu sözcük diyor. Orada kafam karışıyor. Alt soylu sözcük derken neyi kastediyor sevgili arkadaşlar? Fiil dışındakiler sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, bunlar aynı zamanda nedir? Bunlar aynı zamanda alt soylu sözcüklerdir. Tamam mı? Şimdi güzelim Anadolu. Burası bir sıfat tamlaması. Burası bir sıfat tamlaması. Buradaki güzel kelimesi ismin önüne gelmiş. Yani nedir? Sıfattır. Sıfat ne eki almış? İyelik eki almış. Sıfat iyelik eki almış. Bunu sana nasıl sorabilir biliyor musun? Bu olayı sorunun üstünde anlatır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sıfat iyelik eki almıştır? Hangisinde bir sıfat iyelik eki almıştır? Tamam mı? Bunu sana anlatır ve bu şekilde sorabilir. Şimdi normalde iyelik ekleri nereye geliyor? İyelik ekleri isme geliyor. Sizin gerçekten en çok sıkıntı yaşadığınız başlık iyelik eki. Ve ÖSYM bunun farkında, size defalarca iyelik ekini soruyor. Aman arkadaşlar, iyelik eklerini iyi öğrenin. Bakın, ev, evim, benim evim, bana ait. Ben bu kelimenin başına benim getirebiliyorum değil mi? O zaman bu kelimede hangi ek var diyeceksin? İyelik eki var diyeceksin. Ben bu kelimenin başına ne getirebiliyorum? Benim getirebiliyorum değil mi? O zaman burada aitlik eki var. Evim kime ait? Bana ait. Benim evim. Buna ne eki diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Şimdi sana bir bilgi daha vereceğim. Peki hocam, bu adam benim evim yazsaydı, benim evim yazsaydı, ben buradakine, buradaki im ekine ne eki diyecektim? Şimdi çok iyi dinle.
Tamlayan ve tamlanan. Bu bir isim tamlaması. İkinci kelimeye, yani şuraya, ikinci kelimeye. Neyin ya da kimin, şu iki sorudan hangisi uygunsa sorduğunda yanıt aldığın tamlama belirtili ad tamlamasıdır. Benim evim belirtili bir ad tamlamasıdır. Peki benimdeki im hocam o zaman ne eki? İşte oradaki im tamlayan ekidir. Sakın unutma. Burası iyelik değil. Burası tamlayan eki. Tamam mı? Benimdeki im tamlayan ekidir. Evim. Burası ne? İşte bu kelimede tamlanan. Tamlanan eki aynı zamanda her zaman sevgili arkadaşım bak hiçbir istisnası yok. Tamlanan eki iyelik ekidir. İsim tamlamalarındaki ister belirtili olsun ister belirtisiz olsun. İsim tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. İsim tamlamalarında belirtili de olsun belirtisiz de olsun fark etmez. Tamlanan yani ikinci kelime her zaman ekini alır. Her zaman. Belirtili de alır, belirtisizde de alır. O sebeple isim tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. Sakın unutmayın. Belirtili isim tamlamasını bulmak için ikinci kelimeye ne yaparız? Neyin ya da kimin sorusunu sorarız. Bu iki sorudan birini sorduğunuzda yanıt aldığınız tamlama belirtili bir ad tamlamasıdır. Belirtili ad tamlamalarında tamlayan da ek alır, tamlanan da ek alır. Tamlayan almış olduğu ekin adına ne eki derler? Tamlayan eki derler. Tamlayanın almış olduğu ekin adı üstünde tamlayan ekidir. Burası da nedir? Burası iyelik ekidir. Tamam arkadaşım, bunu sakın unutma. Peki. Hocam ben bir şey daha sormak istiyorum. Ben kelimesini, ben. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hocam bunlar neydi? Sevgili arkadaşım bunlar insanın yerini tutan, insanın isminin yerini tutan sözcüklerdi. Nazlı demiyorum, ben diyorum. Uğur demiyorum, sen diyorum. Övünç demiyorum, o diyorum. Tek tek isimlerimizi saymıyorum, biz diyorum, siz diyorum. İnsanın isminin yerini tutan sözcüğe kişi zamiri diyoruz. Bunlar kişi zamiridir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Neymiş bunlar? Kişi zamiri. Kişi zamiri. Unutmayın sakın. Kişi zamirleri iyelik eki alamaz. Kişi zamirleri iyelik Eki alamaz. Kişi zamiri iyelik eki alamaz. Yani benimdeki ime sen iyelik diyemezsin ya da senindeki in ya da bizimdeki im, bunlar iyelik eki olmaz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar insanın yerini tuttuğunda, kişi zamiri olduğunda bunlar iyelik ekini alamıyorlar. Benim evim İsim tamlaması oluşturuyor. O zaman benimdeki ime ne diyeceksin? Tamlayan eki diyeceksin. Evimdeki ime ne diyeceksin? İyelik diyeceksin. O zaman her gördüğün eke atlayacak mısın? İkisi de im eki ya. Bu da im, bu da im. Ama aynı ek değil işte. Birisi tamlayan eki, birisi ne? İyelik eki. Bu iş matematik gibidir sevgili arkadaşım. Kelimenin anlamına, yerine, her şeyine dikkat edeceksin. Tamam mı? Hemen atlamayacaksınız. Matematik gibi. Aklını kullan. Ezber yok. Tamam. Şimdi başka ne söyleyeyim? Benim evim. Heh, bunu söyledik. Şurayı bir silelim. Bu bilgiyi de verdik. Kişi zamiri iyelik eki alamaz dedik. Şimdi evim buradaki neymiş? Birinci tekil iyelik. Evin desek bunun da başına ne yapıyoruz? Senin getiriyoruz. Bu da nedir? İkinci tekil iyelik. İkinci tekil iyelik. Peki senin evin yazarsak, senin evin yazarsak bu belirtili bir isim tamlaması olur mu? Evet. Kimin evi? Senin evin. Buradaki in ekine ne diyecekmişsin? Tamlayan eki diyecekmişsin. Buna ne diyecekmişsin? Buna da iyelik eki diyecekmişsin. Evi. Ay evi ne kadar güzel. Evi. Ne o? Onun evi. En çok sorulan hangisi hocam? İşte bu. İşte bu. Kelimenin başına onun getirebiliyorsan, kelimenin başına onun getirebiliyorsan, o kelimedeki, cevap aldığın kelimedeki I, I, U, Ü'ye ne diyeceksin? İyelik diyeceksin. Sınavı nasıl geçmiş? Sınavı. Onun sınavı. Oradaki I iyeliktir. Ya da ne diyelim? Kitabı kurumda kalmış. Kitabı, onun kitabı. Nedir? İyeliktir. İyeliktir. Aklı karıştı. Aklı, onun aklı. Kelimenin başına onun getirebiliyorsan o kelimedeki I, I, U, Ü'ye ne eki diyeceksin? İyelik diyeceksin. En çok sorulan işte bu. Neden en çok bu soruluyor biliyor musun? Çünkü Türkçe'de bir tane I, I yok. Türkçe'de İ'yi biz nerede de görüyoruz? Haleklerinde de görüyoruz. Hani ismin i hali var ya, belirtme hali. Belirtme halinde de var. Belirtme halinde de var, burada da var. O sebeple ÖSYM sormayı seviyor.
Kitabı kayboldu. Kitabı aradım. Kitabı kayboldu. Onun kitabı. Burada onun anlamı var. Onun kitabı kayboldu. Kitabı kayboldu. Onun. Buradaki ı'ya ne diyeceksin? İyelik diyeceksin. Kitabı aradım. Onun anlamı yok ki burada. Ben burada neyi sorusunu soruyorum. Neyi aradım? Kitabı aradım. Oradaki ı'ya haleki diyeceğim ben. İsmin i hali diyeceğim. Belirtme hali diyeceğim. Tamam arkadaşım. Mesela romanı bitirdim. Romanı yok satıyor. Romanı yok satıyor. Onun romanı. Oradaki ı'ya iyelik diyeceksin. Romanı bitirdim. Neyi bitirdim? Romanı bitirdim. Neyi sorusunu sorduğum için buradaki ı'ya ne diyeceğim? Haleki diyeceğim. Kelimenin başına onun getirebiliyorsan o kelimedeki ı, i, u, ü'ye ne diyeceksin? İyelik diyeceksin. Sakın unutma. Sakın unutma. Peki neyi, kimi sorusunu sorduğunda yanıt alabiliyorsan, onun anlamı yoksa o zaman da haleki diyeceksin. ÖSYM bayılıyor. Bayılıyor. Dikkat edin bunlara, olur mu? Şimdi sevgili arkadaşlar, hemen o zaman bunun yanına bir de çoğullarını yazalım. Evi, onun. Şimdi bak. Evimiz bizim. Bize ait. Bunun adı da birinci çoğul iyeliktir. Eviniz, sizin. İkinci çoğul iyelik. Geliyor bomba. Hazır mısın? En çok sorulanlardan ikincisi. Başa baş giderler gerçekten. Birbiriyle yarışırlar. Bu da çok soruluyor, bu da çok soruluyor. Bak, üçüncü tekil, üçüncü çoğul çok soruluyor. Çok dikkat et. Çok dikkat et. Evleri. Onların. Kelimenin başına onların getirebiliyorsan, o kelimede onların anlamı varsa ekim ları leri ektir. Sakın ler ve i'yi parçalama, sakın. Ler ve i parçalanmayacak. Onların anlamı varsa ları ekine üçüncü çoğul iyelik diyeceksin. Yazarları Yazarların hayatları çok çarpıcı. Yazarların hayatları, yani onların hayatları. Hayatları kelimesi nasıl ekine köküne ayıracaksın biliyor musun? Hayatları, onların, bak yazarların, onların demişim başına. Onların anlamı var. O zaman diyeceksin ki hayatları. Ları ekine üçüncü çoğul iyelik diyeceksin. Tamam mı? Ha, şöyle desek. Ne diyelim? Hayatları araştırıyorum. Hayatları araştırıyorum. Neyi araştırıyormuşum? Hayatları. Hayat. Neyi sorusunu sordum. Sondaki ı'ya hal eki diyeceğim. Lara da birden çok hayattan bahsettiğim için çoğul eki diyeceğim. Lar ve ı'yı parçalayacağım. Tamam mı? Onların anlamı yok. Hayatları araştırıyorum. Ben neyi araştırıyorum? Hayatları. Hayat, lar, çoğul eki, sondaki ı'ya da ne diyeceksin? Hal eki diyeceksin. Sevgili arkadaşlar, ben bunları önceki videolarımda o kadar detaylı anlattım ki oynatma listesinden bunları bulup o konuları bir tur daha dinlemenizi tavsiye ederim. İyi çalışın. Evet. Şimdi iyiliği söyledim. İyelik ekleri önemliydi. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini de söyledim. Hemen hemen şunu söyleyeyim. Bir öğrencim galiba şöyle bir şey sormuş. İyelik, pardon, isim tamlaması olan yerde hocam her zaman iyelik var mı? Evet var. İsim tamlamasında olan, belirtili belirtisizden bahsediyorum. Belirtili ya da belirtisiz isim tamlaması olan her yerde en az o isim tamlaması kadar iyelik eki vardır, sakın unutmayın. Belirtili isim tamlamasını bulmak için şu ikinci kelimeye neyin ya da kimin sorusu sorulur, unutmayın. Bunun adı belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasında tamlayan da ek alır, burası da ek alır. Tamlayanın almış olduğu ekin adı tamlayan ekidir. Çekim eki olduğunu söyledim. Burası iyelik ekidir. Tamlanan eki hiçbir zaman değişmez. Tamlanan eki her zaman iyeliktir. Belirtili isim tamlamasını sakın böyle eklerden falan bulmaya çalışmayın. Eklere güven olmaz, o ekler değişiyor. Belirtili isim tamlamasını bulmanın yolu ikinci kelimeye neyin ya da kimin sorusunu sormaktır. Tamlayan, tamlanan, ikinci kelimeye ne sorusunu sorarsanız ne. Bunun adına da Belirtisiz isim tamlaması diyeceksiniz. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan eki yoktur. Burası ekini almaya devam ediyor. Dilimde tüy bitti. Bu ek ne eki? Bu ek iyelik eki. Sınıf öğretmenliği. Ne öğretmenliği? Sınıf öğretmeni diyelim ada. Ne öğretmeni? Sınıf öğretmeni. Şuradaki i ne ekidir dersen, ne öğretmeni? Sınıf öğretmeni. Oradaki i'ye ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Sınav stresi. Sınav stresi. Ne stresi? Sınav stresi. Bu ek ne ekidir dersen iyelik diyeceksin. Ayva reçeli. Ne reçeli? Ayva reçeli. Ne sorusunu sorduğuna yanıt aldın mı? Aldın. Buradaki iye ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Önemli. Bakın isim tamlamalarını ÖSYM sever. Unutmayın. İyelik ekini ÖSYM çok sever. İşte üçüncü tekil, üçüncü çoğul iyelik ekini özellikle çok sever. Çekim ekleri bizim için önemli. Çekim eklerini içlik ekliği şifreledim. Bunu dikkat edin. Buralarda eksiğiniz varsa bir önceki videolara muhakkak dönün bakın. Şu an yaz kampındayız. Biraz bir şeyler biliyor musunuz gibi konuları anlatıyorum. Eğer ki ben sıfırım diyorsan, ben sizi yeni keşfettim hocam, karşıma yeni çıktınız diyorsan, sizin daha sanki böyle biliyormuşuz gibi anlatıyorsunuz hocam siz bana diye düşünüyorsanız önceki videolarıma gelin, olur mu? Önceki videolarda sıfırdan sıfırdan hiçbir şey bilmiyor musunuz gibi anlattım. Burada da yine aslında öyle anlatıyorum ama belki bir tık hızlı gelmiş olabilir. Yavaş anlatmamı istiyorsanız önceki videolara gelip oralardan takip edebilirsiniz. Tamam? Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi çalışmalar.